Arkadaşlar merhaba, ben Erdem. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Yaklaşık 2 haftaya yakın oldu. Hem bunun sebeplerini size söyleyeceğim hem de kısa bir video çekelim bakalım. Bu hızlı gelişim serisiyle alakalı video duraksamıştı. Araya bir tane dungeon videosu atmıştık. Şimdi hızlı gelişim videosuna devam edelim. İlk başta neden video çekmedik arkadaşlar? Karşı klanda, bizim bulunduğumuz serverda karşı klanda bu oyunu multi ile oynayan adamlar mevcuttu. Öyle ki bu adamlar o kadar rahattılar ki bize multileriyle defalarca saldırıp hatta ve hatta klan chatlerinde kimin hangi multiye sahip olduğuna kadar her şeyi rahatlıkla konuşabiliyorlardı. Ve bahsettiğimiz klan arkadaşlar 9-10 hesaplı geçen sene ban yemişti. Şimdi bu sene banları açıldı. Hatta açılmadan önce karakter tanımında değişik değişik yazılar paylaştılar. İşte geliyorlar bilmem ne. Ben de sanıyorum ki daha önceki bırakan bazı arkadaşları oyuna dönecek. Halbuki bu 10 tane açılan multisinden bahsediyormuş. Derken derken bunun sınırsız olması gerektiğini söyledik. Yani çünkü multi sınırsız ban sebebidir ve gerekli işte irtibatları da kurduktan sonra nihayet 2-3 gün önce arkadaşım bütün hesaplarını banlattırdık. Arkadaşlar o yüzden birazcık modumuz yoktu, düşüktü. Onu size söyleyeyim. Çünkü gözünüzün önünde 10 tane 12 tane hesapla arkadaşlarınızı hem arenada hem kalede kıskaç altına alan birinin olduğunu düşünün. Yani o birazcık da işin aslına bakarsanız hani bu oyundaki böyle adaleti falan sorgulamaya başlamıştık. Çünkü o zaman ben 11 senedir bu oyundayım. 50 tane hesap açsaydım 11 sene önce, 50 tane hesap şu anda her biri 500 level olmuştu minimum. Yani o zaman bizim suçumuz yani multi açmamamız mı falan filan diye böyle oyundan da birazcık soğumuştum. Fakat şimdi hak yerini buldu. Benim de modum düzeldi. Artık bu dakikadan sonra videoları seri halde çekmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk başta yorumları okurken bir yorumla karşılaştım. İşte diyorsun ki işte bir günde 200 level nasıl olunur falan, bununla alakalı video çekeceğiz. Bu imkansız bir şey falan diyen bir arkadaş vardı. Ona ithafen videonun konusu bu olmasa bile bunun içerisinde şöyle ufak bir göstereceğim arkadaşa. Misal bu benim Server 3'te sevgili abim Hasan abinin klanını bana açmasından sonra bir günlük şöyle bir deneme yapmam ve 203 seviyeye ulaşmamın bir gündeki fotoğrafı. Bunun öncesi de var.
Bu da Server 2'de Furkan kardeşimin bana gene klanını açmasıyla yapmış olduğum deneme sonucunda bir günde 200 level'a ulaşmam. Fakat şöyle bir durum var. Ee, bu burada 200 level yapmamla burada 203 level yapmam arasındaki sebep şu. Bu karakter arkadaşlar, yani vahşi savaşçı karakteri bundan daha güçlü. O yüzden burada birazcık zorlandım. Hatta bu karakter bana göre şu anda oyunun en çöp karakteri diyebilirim. Ne Dungeon'da bir boka yarıyor ne normal V S'lerde hiçbir şekilde arkadaşlar bu karakter hiçbir türlü kullanılmıyor şu anda. O yüzden burada bu kadar düşük oldu. Burada işte bir günde 200 level yapmak, SF rekoru falan demişim. Burada o klandaki arkadaşlar beni tebrik etmiş. Bu da gece klanında falan filan. Böyle size şöyle konuşayım arkadaşlar. Yani <clears throat> ben bu oyuna senelerimi verdim. Defalarca sıfırdan başladım. Defalarca yanlışı doğruyu yani gözlemledim. Bu uzun süreli birikimlerin sonucu benim tek server altta hesabım yok. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. World server'ında hani World server'ı ilk açılacak duyuruldu. Herkes böyle çok heyecanlandı. Biz de heyecanlandık, yalan yok. O zamana kadar böyle bütün ulusların bir serverda birleşmesi falan bize çok değişik geliyordu. Hatta o zamanlar böyle YouTube'da çok bilindik insanların YouTube videolarını izliyorduk işte. Adam mesela çok iddialı diyordu, ben birinci olacağım, ben birinci olacağım falan, hani izliyorduk, diyorduk ki acaba hangi Almanya'da işte Çek birinci olacak falan diye. Nitekim biz de başladık hani kimin birinci olduğunu görmek için sadece. Fakat günün sonunda arkadaşlar en yakın rakibime 10 level 15 level o videodaki insanlara fark atmışken buldum kendimi. Çünkü arkadaşlar World server'ında birinci olmak zor ama herkesin başlayacağı ve herkesin iple çektiği World 1 server'ında birinci olmak daha da zor. Tabii ki benim bu kadar hızlı gelişmem, onlarla aynı hevesi kasmama rağmen hızlı gelişmem yani birazcık şüphe uyandırdı herhalde. Onlar benimle görüşmek istediler. Ben de kabul ettim. Hatta dediler ne soru cevap şeklinde yapalım. Nasıl gidiyorsun, ne yapıyorsun, neyi ne şekilde kullanıyorsun. Tabii orada pek fazla detay ayrıntı vermedim. Birkaç tane hani tüyo söyledim, savuşturdum adamları. Fakat şu anda eğer ki ben bunun videosunu çekersem mantar kurundan dolayı bir günde 200 level yapmak daha zor olacak. Çünkü eskiden 300 liraydı mantar. 300-600 lira yüklüyordum. 6000 mantar alıyordum. 6000 mantarla da hani çok rahat bir şekilde 200 level'a vurduruyordum hesabı. Çünkü zindan zorlamanız gerekiyor. Bazı farklı taktikler var. Onları yapmanız gerekiyor ve bu da mantar gerektiriyor. Fakat şu andaki kurla benim 6000 mantarı çekmem demek hani 1500 lira falan demek. Hani o da şu an Türkiye şartlarında falan birazcık zorlayıcı bir şey. O yüzden pek bunu deneme taraftar değilim. Ama size ince detaylarıyla bu işi nasıl yaptığımı anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz bu video burada bitsin. Hani sadece bu işi devam ettireceğimle alakalı bir video çekmek istedim. Zaten akşama bir tane videonuz geliyor. Bu hızlı gelişim 2 serisiyle alakalı. Ondan sonra zaten sık sık birlikte olacağız arkadaşlar. Buradayız yani, bir yere gitmedik. Bunun haberini vereyim dedim. Akşam da yeni videoyla sizlerle birlikte oluruz inşallah. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.